Değerli kardeşlerim, saygıdeğer kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün derneğimizdeki yönetici kardeşlerimizle beraber ANADER, Anadolu Eğitim Kültür ve İrfan Derneğimizin yaklaşık 8 yıldır sürdürdüğü faaliyetlerin özellikle son yıllara sari olmak üzere çalışmalarla ilgili kısa bir özet yapmak için buradayız. Öncelikle bugüne kadar derneğimize katkı vermiş, maddi ve manevi yönde sağ olsunlar hizmet etmiş olan kardeşlerimize şükran borcum var. Onu ifade etmek istiyorum. Basın mensuplarımızla sağ olsunlar haberlerimize çok, faaliyetlerimize sahip çıktılar, haberleştirdiler. ANADER Trabzon'la özdeş hale geldi birçok konuda. Yerleşmiş bir kültür oluşturdu. Bundan sevinç duyduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Derneğimizin temel faaliyet alanı ortaöğretim gençliğidir. Gençlik faaliyetlerine yönelik olarak söylüyorum. Üniversite gençliği değildir. Sosyal faaliyetlerde her alana ulaşmaya çalışıyoruz. Ama temel kitle olarak eğitim, kültür, irfan faaliyetlerinde nereye seçtiniz derseniz orta öğretimdir. Çünkü orada boşluk var. Üniversitelerle ilgili çok çalışma var. Dernekler var, STK'lar var, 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 var. Ama orta öğretimle ilgili insanlarımızın şahsiyetlerinin şekillendiği alanlarda, zamanlarda, dönemlerde biraz zayıflık var. Daha çok buraya yönelmişiz. Trabzon'da derneğimiz var, Ankara'da temsilciliğimiz var. Çukurambar'da. Orada da faaliyetimizi sürdürüyoruz. İstanbul'da henüz oluşturmadık. İstanbul Arena. Orada farklı bir formatta girmemiz lazım. Bir teşebbüsümüz oldu. Rahmetli Muammer Saka kardeşimiz önce olmuştu. Sonra bir inkıtaya uğradı, öyle duruyor. <clears throat> Faaliyet linkimiz vardı, onu sunacaktım bugün ama herhalde bir projeksiyonda problem oldu. Onu bir kardeşimiz Hakan atarsınız. Diğer kardeşlerimiz atarlar. 20 dakikalık bir faaliyet özetimiz vardı. Onu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, gençlik deyince, ortaöğretim gençliği deyince, müsaade ederseniz birkaç cümle ifade etmek istiyorum. Bütün dünyayı etkileyen, hepimizin yakından yaşadığımız bir baba olarak, evlat olarak, aile olarak birlikte aynı problemleri yaşayarak yorulduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Adı popüler kültür.
Bütün dünya kültürlerini ezmeye başladı. Sadece Türkiye değil, bütün dünyada emperyalizmin yumuşak yüzü çok gözüm görüp gözükmese de etkileriyle ve sonuçlarıyla hepimizi etkileyen, temelden sarsan bir dönem. Nasıl uğraşacağız, ne yapacağız? Bence devletler kara kara düşünmesi lazım. Bunun hangi unsurlar üzerinden bize ulaştırıyor, hangi unsurları kullanarak evlerimize giriyor? Sınırları kolluyoruz. Askerimiz Mehmetçik, elhamdülillah 24 saat nöbeti tutuyor ama kalplerimizi ve akıllarımızı, sağlığımızı, sıhhatimizi nasıl koruyacağız bu esen fırtınadan? Çok ciddi bir konudur. Biraz önce bahsettiğim işbirliği yapmamız gereken, siyasi anlamda yapılması gereken alan derken bu aynı zamanda bir toplumsal çürümüşlüğü de ortaya çıkarttı bu süreç. Kullandıkları araçları hep biliyorsunuz, tekrarlayayım müsaade ederseniz. Sinema üzerinden geliyor. Tabii sinemanın hepsi kötü anlamda demek doğru değil. Tabii ki hepimizin izlediği çok güzel filmler de var ama böyle genel baktığınız zaman, gençliğimizi etkisine, ailemizi etkisine baktığımız zaman belki olumsuz tarafı olumlu tarafından fazla. Sanat üzerinden geliyor. Sanatsız bir toplum olmaz ama sanatı sanat olarak yapmak veya başka araçlara alet etmemek önemli. Maalesef orada da bu durum geçerli. Spor üzerinden geliyor. Bu gökkuşağı konusunu biliyorsunuz. Buraya takmazsanız şu olur, bu olur. Arkasında ne var? Küresel bir güç var. Dünya nüfusunu azaltmak isteyen, kontrol etmek isteyen, Allah korusun hiç böyle düşünmek bile istemiyorum. Yani böyle çok uç fikirlerin ama çok etkili olduğu bir dönemden geçiyoruz. LGBT işte meselesidir. Bir diğer konu moda üzerinden geliyor. Yani zaman zaman bu Maraş Caddesi'nden yürüyorum böyle. Bir sosyal gözlemci gözüyle bakmaya çalışıyorum. Bunlar bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz, çocuklarımız neyse. Teyzelerimiz, amcalarımız. Bu toplum nereye gidiyor diye böyle bakıyorum kendime. Allah sizi inandırsın. Sarsılmamak elde değil. Rahmetli Necip Fazıl'ın "Durun kalabalıklar bu cadde çıkmaz sokak, haykırsam kollarımı makas gibi açarak" cümlesi tam da buraya oturuyor. Bir idarecilik yapmış, sorumluluk taşımış bir insan olarak bunu ifade etmek istiyorum. Birilerini tenkit etmek anlamında değil. Onlar da bu bahsetmiş olduğum tahribatın muhatabı olduğu için bu hale gelmiş olan insanlar. Hepsi için demiyorum ama önemli ölçüde arkadaşlar bir bozulma var toplumda.
Marka üzerinden geliyorlar. Moda üzerinden geliyorlar. Hayatlarını inandıkları değerler, aile değerleri, toplumsal değerlerimiz değil de ortaya çıkmış ve yağmur yağar gibi böyle dolu gibi üstüne yağan moda akımlarına kendini kaptırıyorlar. Gençler özellikle. Sosyal medya bu işin biliyorsunuz ana unsuru. Hayırlı ve faydalı birçok tarafı var. Hep kullanıyoruz. Ama bahsettiğim gibi bıçak gibi kasabın eline geçti miydi can alıyor, doktorun eline geçti miydi can kurtarıyor. Müzik üzerinden geliyorlar. Ankara'da Sanat ve Müzik Üniversitemizin eski rektörü Erol Parlak Bey'le konuşuyoruz. Bu konu üzerinde uzman bir konu. Neşet Ertaş'ın da en önemli öğrencisi, onun hayatını yazan arkadaş. Şimdi rektör değil. Ama bu konuyu çok iyi bilen birisi. Müzik deyip geçmeyin dedi. Gençleri oluşturan önemli unsurlardan bir tanesidir. Ama <clears throat> ne kadar gencimiz klasik Türk müziği izliyor, değil mi? Bir bakmak lazım. Orada çok da büyük bizim hatalarımız var arkadaşlar. Şimdi onlara girmek istemiyorum. Uzun alandır. Bilgisayar oyunlarına çok dikkat edin arkadaşlar. Bir gün torunum bir bilgisayar oyunu oynuyor. Dedim ki Yusuf, oğlum burada minareye ateş ediyor arkadaş. Sen onu izliyorsun bak minareye ateş ediyor. Dedi orada terörist var minarede. Onun için ateş ediyor oraya. Tamam. Teröristi minareye yerleştirmiş. Yani bakın arkadaşlar ne yapıyorlar yani. Bu bize bir uç veriyor da anlayabilene anlamayana bir şey yok. Yemek kültürü üzerinden geliyorlar. Çocuklar hep hasta oldular. Fast food görüyorsunuz. Evlerde yemek pişiren bizim ninelerimizin kültürü yavaş yavaş darbe yiyor. Bu ara piyasa biraz zorlandığı için artık evlerde bir şey pişiyor yani. Bir ara hiç pişmiyordu biliyorsunuz. Böyle bir noktaya gelmiştik. Çorba içmiyor çocuklar. Değil mi? Sıcak yani. Demeye gerek yok bunu yani. Bizim kültürümüz bu. Efendim oradan bunu, buradan bunu. Çocuklarımızdan bir yere yemeğe gittiğimiz zaman da bakıyorsun gene onlar istiyor çocuklar. Çünkü niye onun reklamı yapılıyor? Ona bir düzen kurmuş. Efendim <clears throat> ve kumar ve uyuşturucu konusu, bu bahisler konusu. Yani o kadar derinden sarsıyor ki toplumu. Biz buna siyasi olarak bakmamamız lazım.
Biz buna toplumsal olarak bakmamız lazım. Nereye gidiyoruz? Hepsi bizim çocuklarımızdır. <clears throat> Sana oy vermiş vermemiş, bırak o işi sen. Ülke nereye gidiyor? O önemlidir. Biraz önce bahsettim. Birisi bugün yönetir, yarın başkası yönetir. Ama yönettiğiniz toplumun bu temel açmazlarına nasıl bir çözüm üretiyorsunuz? Bunun üzerinde durmak lazım. Belki ilerideki bu diyaloglar bu noktalara da getirir bu işi. Ben çok fayda göreceğimizi düşünüyorum. <clears throat> Biz parlamentoya gittiğimiz zaman Yaşar Nuri Öztürk rahmetli oradaydı. Faruk Ozak Bey'le beraber bir böyle 3-5 arkadaşla konuşuyoruz. O da oradaydı. Dedi ki bak sen bu manevi meseleleri iyi bilen bir insansın, CHP'desin. Orada bir ekip oluştur, biz de gelelim bir araya da bu konuda beraber adım atalım. Olmadı. Öyle o gergin ortamda başaramadık bunları. Evet değerli arkadaşlar, bu konu üzerinde niye durdum? Gençlik konusu en önemli meselemiz. Derneğimizin de en önemli meselesi. Onun için şöyle bir portre çizdim. Yani bir durum değerlendirmesi yaptık. Böyle bir ortamda gençliğe sahip çıkmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Ne yapıyoruz? O konularla ilgili derneğimizin çalışmalarını şöyle üst başlık geçmek suretiyle kısaca arz etmek istiyorum. İçişleri Bakanlığımızla sürekli proje yapıyoruz. Bu projeleri verdiğim metinde siz de göreceksiniz. Yeni bir dil öğreniyorum. <clears throat> Pratik Arapça üzerine çok durduk. Aslen Filistinli olan Muhammed Reyyan Hoca, şimdi Türk vatandaşı oldu. İlahiyatta doçentti. Hem İngilizcesi hem Arapçası çok iyi. Tanıyan kardeşlerimiz var. Yani yaklaşık Orhan Bey herhalde 200'ü buldu değil mi derneğimizde? Pratik Arapça öğrettiğimiz arkadaşlar. Mesela onların bir törenine yemekte katıldım. Bir kızımız kalktı, İnşaat Fakültesinde okuyor. Bu dedi hiçbir şey bilmiyordu ama şimdi pratik Arapça konuşuyor. O hale getirdik onu dedi. İstedi, arzu etti. Biz de ona yardımcı olduk. Tabii İngilizce ve Arapça bilen evlatlarımız, mühendisler için istikbalde iş konusu da önemli. Trabzon turizm kenti olduğu için pratik Arapça bizim için önemli. Başka kurumlarımız da bu konuda mesafe alıyor. Ama ben iddialı söylüyorum, Muhammed Hoca'nın yetiştirdiği öğrencilerin üstüne yok. Bu işin hakikaten üstadı. Bir diğer meselemiz sağlıklı birey, sağlıklı toplum üzerine çalıştık. Dünü geleceğe taşıyorum projesi yaptık. Küresel ısınmaya karşı bilinçli toplum nasıl oluşturulur? Ve kuşakların buluşması şu an son projemiz. Bu çevre konusunda seçtiğimiz okulları üniversitemizde Orman Fakültesi'nde sağ olsun değerli hocamızın başkanlığında okulları oraya taşımak suretiyle orada eğitmeye çalıştık.
Trabzon'un Teknofest'i diyeceğimiz münazara yarışması konusuna değinmek istiyorum. Arkadaşlar, fikir adamı, mücadele adamı, siyaset adamı münazarayla yetişir. Bunu işin erbabı bilir. Biz Trabzon Lisesi'ndeyken hiç unutmuyorum, çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir, bildiğimiz bu klasik konuda birbirini yiyorduk yani. Hatta bir arkadaş dedi bana ki, yarışma ekibindeydim. Abi dedi, bana müsaade etsen de dedi, senin yerine ben katılsam münazara yarışmasına. Niye dedim? Karşı ekipte sevdiğim bir kız var dedi. Orada dedi, ona hava atacağım dedi. Hiç unutmuyorum. <laughs> Olsun dedim, sen gel benim yerime gir. Sonra iptal oldu münazara. Olmadı. Bu anlamda İngiliz tipi havanım yakından biliyor. Parlamenter sistem, yani soruyu işte yarım saat önce, yaklaşık 20 dakika önce veriyoruz. Önceden soruyu vermiyoruz. Önceden verdim mi de çok kolay hazırlanıyorlar ama genel birikim o zaman ortaya çıkıyor. 15-20 dakika önce verdim miydi ne varsa o anda değerlendirmek zorundadır. Bu çok önemli ve zor. İstanbul'da Münazara Derneği var. Sağ olsun o ekip geliyor. Onlar bu işi çok iyi biliyorlar. Bugüne kadar Fuat Sezgin rahmetli, biliyorsunuz İslam bilim sanatı konusunda, tarihi konusunda en büyük otoritedir. Allah mekanı cennet etsin. İlkini ona yaptık. Üniversitemizde büyük salonda finalini yaptık. Çok güzel bir final yaptık. Allah rahmet eylesin. Çocukları da gönderdik, dereceye girenleri. Fuat Sezgin'in müzesini ziyaret ettiler, kabrini ziyaret ettiler İstanbul'da. Sezai Karakoç anısına yaptık. Bunları Ortahisar Belediye'mizle beraber yaptık. Rasim Özdenören adına. Biz beraber çalıştık Rasim Hoca'yla. Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetimde Politika Kurulu'nda beraberdik. Çok kıymetli bir insandı. Rahmetli oldu biliyorsunuz, vefat etti. Sonra Osman Turan, Trabzon'un yetiştirmiş olduğu önemli bir değer. Özellikle Türk Cihan Mefkuresi tarihi bence bütün siyasetçilerin baştan sona kadar okuması gereken bir eserdir. Yani Kızıl Elma'yı ondan güzel anlatan, biliyorsun kendisi Selçuklu bir mırını çekmiş olan, emarını çekmiş adamdır yani. Milletvekili de yaptı Menderes döneminde, Adalet Partisi döneminde. Yassıada'da asker tokatlamış adamdır.
Öyle cesur bir adamdır yani. Asker tokatlanmaz da orada olan işleri biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Orada hukukunu korudu yani. Milli irade hukukunu korudu. Rahmetlinin programını 20'sinde mi yapıyoruz? 20'sinde değil mi? Burada Hamamizade'de inşallah yapacağız. Yakınlarını da çağırdık. Onlar da katılacaklar. Osman Turan'da yapacaktık ama orada dolu. Bir program var orada. Diğer bir alanımız felsefi deneme yarışması. Bu da çok önemli. Çocukların kalem oynatması için, düşünmesi için ve üretmesi için başka bir alan. Gene Rasim Özdenler'in hocamızın anısına yaptık. Akçaabat Belediye'mizle birlikte yaptık. Milli Eğitim hep bunların içinde. Yani gerek münazarada gerek bunlarda Milli Eğitim hep var. Birlikteyiz. Farabi anısına Araklı Belediyesi ile beraber yaptık. Ünlü düşünürümüz Farabi adına. Sonra Halik Dursun, Etik Kurulu'nda beraber çalıştık. Tirebolu'ludur Halik Hoca. Kültür Bakan Yardımcısıydı. Ahlat'ta trafik kazasında vefat etti biliyorsunuz. Çok kıymetli bir insandı. Türkiye'nin ak saçlılarından biriydi. Yani şu kadar söyleyeyim. Suriye'deki mezar nakli olduğu zaman ki gece onu çağırdılar. Şiddetle muhalefet yaptım diyor. Sakın yerinden oynatmayın. Ama öyle karar verildi diyor. Çok kıymetli bir insandı. Allah rahmet eylesin. O odasında kuş yuva yaptı diye makamını terk eden arkadaşımız. Böylesine de duyarlı bir insandı. Ben ilk olarak İspanya'ya gittiğim zaman rehberde çalıştım. Sonra bu kardeşimizin Güneydoğu'da girmediği bir yer kalmadı. Hep orada geçti hayatı. Bütün kurumlara gitti, yalvardı, yakardı, anlattı. Güneydoğu'nun da MR'ını en iyi çeken adamdı. Devlete sürekli rapor verdi. Kader böyleymiş. Kazada yolcu ettik. Pandemik anılar yarışması yapıldı yenide. Biliyorsun pandemi bir önemli bir süreç yaşadık. Şimdi unutuldu ama toplumda çok ağır etkiler yaptı değerli arkadaşlar. Hem ekonomimizi hem sosyal hayatımızı hem sağlığımızı tepeden tırnağa etkiledi. Anne ve Kudüs konulu yarışmamızda yapıyoruz şu anda. Çarşamba günü kimler katılıyordu?
Ayçin Kantoğlu, Necip Evlice, Ülkü Eloğlu.
Ayçin Kantoğlu, Necip Evlice, Ülkü hocamız tanıyorsunuz. Saat çarşamba günü 10'da. Tavsiye ederim, izleyelim arkadaşlar. Sağ olsunlar kırmadılar, geldiler. Çok kıymetli arkadaşlar. Kudüs'ü ve Kudüs'te anne olmayı hedef alacağız. Allah nasip ederse.
Konferanslarımızdan böyle üstünden geçeyim. Mehmet Akif Ersoy'u Necmettin Alkan Hocam profesör derneğimiz adına işledi. Batı'da ve İslam Dünyasında İnsan Hakları Profesör Doktor Hüseyin Sadoğlu işlediler. İslam Dinini Yıkım Projesi FETÖ Musa Uzunkaya, Samsun Milletvekilimiz, eski müftümüz. Çocuğu vefat etti biliyorsunuz geçen seneler çok acı yaşadı. Kalp krizinden evladı öldü. Sağ olsun buraya geldi. O yoğun dönemlerde böyle sistematik olarak FETÖ çalışmalarını özetledi. Sonra kitap haline getirdik. Bastık onu. Tarih boyunca Kudüs İbrahim Keskin Bey verdiler. Necip Fazıl Kısakürek ve Sabahattin Şentürk Hoca şair verdiler. Cemil Meriç araştırma görevlisi Hüseyin Yadigaroğlu yaptı. Orman ve çevre konusunda Ömer Kara hocamız profesör. Hocalı soykırımı ve uluslararası yaklaşım Profesör Doktor Uğur Üçüncü hocamız yaptılar. Hatay'ın anavatana katılım süreci ve önemi İsmail Köse, KTÜ'deki arkadaşımız yaptı. Okumanın önemini de Profesör Doktor Ülkü Elivuz hocamız tanıyorsunuz. Önemli bir şeyimiz. Panellerde Trabzon'un fethini yaptık. Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç yaklaşık 15 gün önce Ordu Üniversitesi rektörü geldiler. Buradan da Hikmet hocamız anlattılar. Ben diş rahatsızlığı geçirdim Ali kardeşim gibi de o gün katılamadım. Ama izleyen arkadaşlarımız çok memnun olduklarını ifade ettiler. Özel programlar ve sosyal sorumluluk projelerimizden de bazıları Erdoğdu İlköğretim Okulu'nda özel eğitim sınıfı, ilkokulu'nda, Bedir Rahmi Eyüboğlu'nda kütüphane, 23 Nisan etkinlikleri, Öğretmenler Günü etkinlikleri, Yaşlılar Haftası etkinlikleri, Engelliler Haftası, Cami ve Din Görevlileri Haftası, şehir içi ve şehir dışında birçok okula oyuncak, kıyafet yardımı, yurt içi, yurt dışı, depremzedelere ziyaret ve yardımlar, özellikle hemen deprem olduktan sonra Vali Bey'le koordine olduk. Sağ olsunlar biz de ANADER olarak epeyce malzeme topladık ve hemen gönderdik. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Öğrencilere burs, kırtasiye, kıyafet, oyuncak gibi çeşitli hediyeler. Bu burs konusu üzerine bir cümle açayım arkadaşlar. Başladığımız zaman 165 kardeşimize orta öğretim dediğim gibi üniversite yok. Değerli hocalarımız biliyor, Hilmi Hocam, Bektaş Hocam biliyorlar.
Sistematik olarak aylık para ödedik. Ama fakir olacak, çok başarılı olacak şartını koyduk. Tembelliğe hiçbir yerde prim vermemek lazım arkadaşlar. Pandemi geldi. Tabii biz bağışlarla bunları sağlıyoruz. Biraz ekonomik olarak sıkıntı yaşadık. Şimdi şu yola döndük. İmkanlarımızı toparlayınca mesela Hilmi Hoca'ya diyoruz ki senin okulunda kaç tane çocuk var? Çok mağdur durumda ailelerini biliyorsunuz. Size işte 10 bin lira, 20 bin lira ödüyoruz. Sen git onlara ver bunları. Onlar üzerinden gidiyoruz şimdi. Epeyce dağıttık. Şimdi bir grup daha dağıtacağız Allah nasip ederse. Tabii bizim için çok büyük para olmasa bile çocuğa verdiğimiz 1000 lira bazı çocuklar için çok önemli arkadaşlar. Yani bir 25 liraya bile ihtiyacı var çocuğun. Can simidi gibi oluyor ve de onları çok iyi bilen sorumlu arkadaşlar üzerinden dağıtıyoruz. Para boşa gitmesin diye. Çünkü bize o parayı veren insanlar bize emanet ediyorlar ki doğru kullanın diye. Bir diğer mevzumuz yetim, dezavantajlı ve mülteci çocuklarına yemek ve hediyeler. Özellikle Trabzon'da çok yurt dışından öğrenci var. Üniversitede Kulder Başkanı vardı ya, Salim oğlu, Ömer. Onlar sağ olsun onun başındaydılar. Biz onlar üzerinden onlarla diyalog kurduk. Orhan Bey koordine ettiler. Onlar daha çok sabah kahvaltısı gibi bir tip şeyler istiyorlar. Böyle gıda kolisi vermek yerine kira yardımı ve beslenme için onlara özellikle Ramazan'da yardımcı olmaya çalıştık. Kur'an kurslarına yemek ve hediyeler, pandemi zamanında emniyet ve sağlık çalışanlarına, yurtta kalan vatandaşlara ve ikramlar ve hediyeler. Hadi hanım komisyonlarımız sağ olsunlar. Hava Hanım başta kahramanca çalıştılar. Biz onlara yetişemiyoruz yani. Hanımlar her zaman sosyal faaliyetlerde bir adım önden gidiyorlar. Medarı iftiharımız Trabzonspor'umuza destek amaçlı çok güzel bir bordo kaset ve kaşkol tasarımımız oldu biliyorsunuz. Mavi kaset ve kaşkol. Abdullah Hoca'ya da verdik. Şampiyon senesi miydi? Bayağı böyle verdik, sattık. Adem'e dedim sat arkadaşlarına derneğe para getirelim diye. Çok güzel oldu ama bilmiyorum gördünüz mü? Tavsiye ederim, alın, kullanın arkadaşlar. 15 Temmuz il dönümü etkinliği yaptık. Afrin Zeytin Dalı Şehitliği Hatıra Ormanı. Biliyorsunuz orada 60 küsür şehidimiz var. Her biri için bir ağaç diktik. Künyeledik onları. Afrin'deki şehitlerle ilgili. Şehit çocuklarımızın ve şehit ailelerimizin her zaman yanında olduk.
Ayrıca harekat başlayınca Suriye'ye <clears throat> ilgili arkadaşlara sorduk. Acil soba ihtiyacımız var dediler. Çünkü insanlar gelmiş. O bizim kuzine sobalarımız var ya, hem ısınıyorlar hem pişiriyorlar. Bir tır Yayla Dağı'na gönderdik. Bir tır da Hayrat Vakfı üzerinden İdlib'e gönderdik. En son Ankara, Ramazan öncesindeydi. Ankara İl Müftümüz geldi. Hasan Hoca. Çok dolu bir adam gördüm. <clears throat> Çok dolu bir insan maşallah. Çok da gayretli. Mecliste Cuma'ya gelmişti, orada tanıştık. Gıyaben tanıyordum, simayen tanıştık. Gelir misiniz? Şu defteri açtı arkadaşlar. Başkanım ne zaman dedi, müsait baktım, bütün günler dolu. Ben çarşamba günü biz yapıyoruz dedim. O gün Yargıtay üyeleriyle dedi sohbet yapıyoruz. Sağlığı aldık. Geldi. Ondan önce Maliye Bakan Yardımcısı Abdullah Can Timur Bey gelmişti. Bu senekilerden Bayram Çavuş Hocam kardeşimiz geldi. Karayolları. Yani şu kanuni yolunda Bayram Çavuş'un emeklerini Trabzon unutmasın arkadaşlar. Ben yakından biliyorum. Yani Ahmet Davutoğlu Bey Başbakan olduğu zaman Akyazı Stadı'nın arkasındaki tünelle ilgili olan meseleyi çok yakından kavşak ve tünel biliyorum. Selahattin Bey olmasa bu yol tanjant gibi 2x2 olurdu. Orhan Bey de orada emeği var. Çok güzel bir yol yaptık arkadaşlar. Öyle para döktük buraya yani. Resmen para döküldü. O karayollarının tarihini anlattı bize. Geldi tepeden tırnağa karayolları buraya nasıl gelmiş onu dinledik. Biraz önce bahsettiğim Erol Parlak kardeşimiz Türk sanat müziği konusunda, halk müziği konusunda geldi konuştular. Mehmet Ali Kumbuzoğlu Bey, şu anda biliyorsunuz valimiz, Meclis Genel Sekreteriydi. Orman Genel Müdürümüz, siyasilerimiz, Cahit Turan Bey bakan olduğu zaman, yani Trabzonlu ağırlıklı ve diğer vilayet insanları Ankara'nın bürokrasisiyle ve iş adamlarıyla buluşturuyoruz. Nasıl zor şartlarda bu hizmeti yaptıklarını kitaplaştırsa. Biz yaptık Allah'ım olsun. 1000 basmıştık. Şimdi bir daha 1000 bastık. Bayağı dağıtıyoruz. Kaynak kitabı olarak da veriyoruz. Değerli dostlar, burada bitiriyorum. Dernek hepimizindir, Trabzon'undur. Bir ışık yakma peşindeyiz. Aziz Nesin'in meşhur sözünü biliyorsunuz. Sen yanma, ben yanmayayım. Bu toplumu kim aydınlatacak? Birisi yanacak. Birileri yanacak ki bir şey çıksın ortaya. Dolayısıyla bir kenara çekilip oturmak da var. Ben halen Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetimler Politika Kurulu'nda görevdeyim. Ücret almadan çalışıyoruz. Kurul deyince insanların hemen aklına ne kadar para aldığı geliyor.
Onu özellikle vurgulamak için söyledim. Çağırdıkları zaman toplantıya gidiyoruz. Aksaçlılar grubu diyebilirim yani. Akıl vermeye çalışıyoruz, görüş bildirmeye çalışıyoruz, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza sunuyoruz, o talimatlandırıyor. Sistem böyle çalışıyor. Bir de dernekle meşgulüz. ANADER için elimizden geleni biraz önce bahsettim. Konuşmamın başında teşekkür ettim. Birçok arkadaşım birçok fedakarlığı oldu. Rabbim hepsinden razı olsun. Bugünlere geldi. Bugünlerden sonra Trabzon'un desteğiyle hep beraber inşallah yürümeye devam edeceğiz.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.